Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün helva kavuruyorum sayın izleyicilerim. Hızlı hızlı buradaki malzemelerimi size söyleyeyim. Bir taraftan da helvamı kavurayım ben. Öncelikle tereyağımı iki yemek kaşığı tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Daha sonra tereyağımız iyice köpürmeye başlayınca hemen ununu iki su bardağı un ilave ettim. Daha sonra kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kokusu çıktıktan sonra yarım çay bardağı tahin, varsa iki yemek kaşığı pekmez ilavesiyle tekrar karıştırıyoruz. Şimdi bu gayet güzel kavruldu. Burada bir buçuk, bir su bardağı toz şekerim var. Görmüş olduğunuz gibi şerbet hazırlıyorum. Bir su bardağı, hatta bunu bir buçuk yapmak istiyorum. Bir buçuk su bardağıyla bu şekilde şerbetimi hazırlıyorum. Evdeki malzemelerle canınız tatlı çektiğinde hemen pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir helva tarifi veriyorum. İyice karıştırdıktan sonra kavurduğumuz helvamıza ilave edelim. Sürekli karıştıralım. Dediğim gibi malzemeleri açıklama kısmına yazacağım, videonun alt kısmına. Lütfen takipte kalın. Yavaş yavaş karıştıralım. Çok pratik. Hemen yapabileceğiniz bir tarif. Ayrıca tahin ve pekmez çok güzel bir tat veriyor. Mutlaka deneyin bunu. Memnun kalacaksınız. Çok az kavanozumda şeker kalmıştı. Onu da ilave ediyorum. Tamamdır. Karıştırıyorum. Kıvamı da olmaya başladı. Bakın çok güzel oldu. Sayın izleyicilerim bakın. Helvamız müthiş oluyor. Mutlaka deneyin. Helvamızı kavurma işlemimiz bitti. Şimdi tabağa alalım. İnanın bu hiç helva sevmeyen bu helvayı sevecek. Mutlaka deneyin. Yorumla, yorumlara at, yazarsanız çok mutlu olurum. Hani denenmiş tariflerimi. Beğenilerinizi, like'larınızı, abone olmanızı bekliyorum inşallah. Bakın kıvamı, tadı zaten müthiş. Böyle bir şey yok.
Bakın bu şekilde servise hazırlayalım. Herkese afiyet olsun. Hayırlı günler.